Kalbi karartan dört şey. Kalp nelerle kararır? Bir, namaz kılmamak. Kalbi karartır diyor. İki, çok gülmek. Biz de gülmek için uğraşıyoruz. Ya gel bir muhabbet edelim diyor. Gülüp eğlenelim diyor. Çok gülmek kalbi karartır diyor Hazreti Peygamber Resulullah Aleyhisselam. Üç, çok yiyip çok içmek. Yani böyle aşırı yiyerek uykumuzu getirecek kadar çok yemek. Çok yiyoruz hakikaten. Yani halbuki Peygamberimiz doymadan kalkın diyor, acıkmadan oturmayın sofraya diyor. Ne güzel bir ölçü koymuş. Yapamıyoruz. Üç, çok yiyip çok içmek. Dört, içine haram bulaşmış rızık kalbi karartır. Yani merhametsiz olur insan. O haram zehir gibidir, vücudu zehirler ve haram insan vücudunu öyle lekeler, öyle etkiler ki kardeşlerim birçok sevabı insan işleyemez olur. Mesela cimrileşir. Cimrileşmek bir günahtır. Şimdi yılbaşı geliyor. Bir Hristiyan adetidir çam kesmek, çamları süslemek. Efendim onun çamda elma olur mu? Bir Almanların adetiymiş bu ilk başta. Çama elma güya asıyor, hediyeler asıyor. Onun işte İsa'dan geldiğine, Noel, papaz Noel'in onu getirdiğini düşünüyor. Noel bir papazdır. Noel baba demeyin. Müslümanlar buna dikkat etsin. Kendi babanızın dışında birine baba demeyin. Çünkü Resulullah Aleyhisselam kendi babasından başkasına nesep iddia eden soysuzdur diyor. Adam bilmem ne baba diyor. Baba denmez. İnsanın bir tane babası olur dünyada. Bir insanın bir tane babası olur dünyada. Dolayısıyla bir de papaza niye baba diyorsunuz? Onlar papa diyorlar. O papayı bizimkiler babaya çevirmişler. Noel papadır yani. Papayı babaya çevirmişiz biz. Bir Hristiyan ona baba desin, ona karışmam. Yani Hristiyanlar papazlara baba diyebilir. Fark ediyor musunuz baba lafı nereden geçmiş bize? Biz Anadolu'da Hristiyanlarla, Ermenilerle beraber yaşadığımız için o kültür bize geçiyor yavaş yavaş.
Halbuki bizim peygamberimizde, sahabe efendilerimizde öyle bir şey yok. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah diyor sahabe efendilerimiz. Baba demiyor. Mesela Zeyd bin Harise Hazretleri Resulullah'ın evlatlığıydı. Niye? Babası geldiği halde babasıyla gitmedi. Hazreti Muhammed'i tercih etti. Ve babasına dedi ki baba ben Hazreti Muhammed'de öyle iyilikler gördüm ki onu bırakıp seninle gelmeyeceğim dedi. Ona hizmet edeceğim dedi Hazreti Zeyd. Mekkeliler ona ne dediler? Artık Zeyd Muhammed'in oğlu dediler. Ve Hazreti Zeyd bin Harise'ye Muhammed'in oğlu diye çağırıyorlardı Mekke'de. Allah bu yanlış sözü, bakın adam Hazreti Muhammed'e baba diyecek. Niye? Satın almış, Resulullah'ın evinde yaşıyor. Babam gibisin ya Resulallah dese ne olur ki? Sen de benim bir babamsın ya Resulallah dese ne olur ki? Allah deme diyor. Ve ma Muhammedin eba ahadin min ricalikum velakin Resulallah. Allah söylüyor ya. Ve ma Muhammedun. Muhammed asla sizden birinin babası değildir. Sizin erkeklerden birinin. Niye? Hazreti Muhammed'in oğulları öldü küçükken. Muhammed kimsenin babası değildir diyor Allah. Erkeklerden hiç kimsenin babası değildir. Kimse Muhammed'e baba demesin diyor Allah. İlla min Rasul. O ancak Allah'ın Resulüdür. Yani Allah Hazreti Muhammed'e baba demeyin diyor. Millet papaza baba diye bağırıyor. Bu yanlış. Ben kardeşlerimi uyarıyorum. Ağzınızdan çıkan her sözün ahirette hesabı var. Ve ben de burada karınca kaderince bir hatırlatıcı, bir nasihatçı kardeşiniz olarak söylüyorum. Onun için buna dikkat edin yani. Noel Baba demeyin. Yani Hristiyanların din adamıydı. No, Papa Noel diyebilirsiniz. Noel Papaz diyebilirsiniz. Hakaret değildir. Din adamı bu. Yani Hristiyanların papazı. Dolayısıyla Müslümanların hocası gibi onların da papazı var. Dolayısıyla papaz bir küfür, hakaret filan değildir. Mesela biz birine papaz mısın sen diyoruz. Ya papaz mısın diye hakaret edilmez. Papaz Hristiyanlıkta, Hristiyanların inancında bir din adamıdır. O onun kendi dinidir. Bir Müslümana papaz denmez. Müslüman dinin sembolleri vardır ama onların kendi ritüelleri ayrıdır.
Bu çam süsleme Hristiyanların oturmuş bir geleneği olduğu için ister esnaf olsun, ister evinde olsun, bunu yapan bir Müslüman gayrimüslim bir adeti yaşattığı için Allah'a bunun hesabını verir. Yani bereketi kaçar, kazancının hepsi günahtır demiyorum, dikkat edin. Ama bir Müslüman, Müslüman bir dükkan sahibi, esnaf, öyle Hristiyan bir adetini Müslümanları alıştırdığı için ahirette bunun hesabını verir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.